Babanı ben öldürdüm ama sen beni öldüremeyeceksin. Çünkü sen baştan aşağı sevdiklerinle kuşatılmışsın çocuk. Sevdiğin çok. Kimsenin bilmesine gerek yok, ben biliyorum. O tetiği çektiğin anda Meryem, Kumru, Kartal, o uğrunda ölümü göze aldığın Dila, hepsi ölür. Sen Behram Adıvar'ı kim sandın çocuk? Hadi. Hadi çek o tetiği çekebiliyorsan. Çek. Sorgulanacak bir şey yok. Yükselmek mi istiyorsun, intikam mı? İntikamsa hedefim benim. Yükselmekse yolum benim. Karar senin.
Niye koruyorsun hala beni? Ha? Niye çekip vurmuyorsun?
Cevabını bilmen gereken tek soruyu ben sordum. İntikam mı, yükselmek mi? Kararını ver, ondan sonra çık karşıma.
Kimsin sen?
Senin için kim olduğumu sen yıllardır üstünde taşıyorsun.
Ne demek o? Ha? Açık açık söylesene. Açık açık konuşsana.
Geldik.
Abi, iyi misin? Öldüm meraktan. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim de. Sen nereden biliyorsun?
Dila aradı, anlattı her şeyi. Ama öncesinde ben Dila'nın yanına gittim. Haber verdim yerine.
Nasıl?
Ya hemen okları bana çevirme şimdi. Neler oluyor abi? Behram kim? Ali ile ne işler çeviriyorsunuz?
Kumru sen nereden biliyorsun? Kumru.
Söyleyemem, tamam mı? Söylersem sistem işe yaramaz. Seni de bu evde tek tabanca bırakmam. Ama şunu bil, için rahat etsin diye söylüyorum, kaynağım beni satamaz. Sıfır tehlike, maksimum güvendeyim. Emin ol. Küsmece darılmaca yok. Biz de böyle.
Bora Bey.
Evet.
Kuzgun ölmemiş.
Nasıl?
Bilmiyorum ki. Kanlı canlı karşımda duruyor.
Ali. Hortlamadım lan, korkma.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Efendim?
Kuzgun geldi mi?
Hayır. Siz ne yaptınız? Telefon sinyallerine ulaşabildiniz mi?
Hayır, hala kapalı. Çok büyük bir fırsatı yakalamış olabiliriz. Kuzgun geldiğinde her şeyi öğrenmeye çalış.
Hele bir sağ salim dönsün de.
Dönecek. Güven bana.
Bir tek sana güveniyorum zaten. Tamam. Tamam, geleceğim. Görüşürüz.
Ah Kuzguncuğum. Hoş geldin. Ne bu üstünün başının hali?
Bir şey olduğu yok. Hayatıma renk kattım.
Gereksiz olmuş, sen yeterince renkli bir kişiliksin zaten. Ben çifte kumruları yalnız bırakayım.
İyi misin? Kuzgun! Kuzgun! Bırak beni! Kuzgun! Ne olur ölme! Ne olur ölme, yalvarıyorum. Bırak beni, bırak! Bırak! Nefret ediyorum senden. Sen ölürsen ben de ölürüm Kuzgun, ne olur. Ne olur sakın bırakma beni. Abi benim onu hastaneye götürmem lazım. Bırakma. Nasıl böyle bir oyun kurarsın ya? Ne sanıyorsun sen kendini? Süper kahraman falan mı? Ya gerçekten vurulmadığını anlasalardı, ya bir şey yapsalardı? Ya Behram'dan bahsediyoruz. Nasıl böyle körlemesine... Dalınır mı öyle körlemesine? Canın bu kadar ucuz mu?
Değil mi? Ben hep kurban edilirim. O yüzden canımın kıymetini pek bilmem. Söylesene, var mı büyük mü canımın?
Var tabii ki.
Ne o? Bana inanman için uğrunda ölebileceğimi görmem mi gerekiyordu? Aa, ama dur. Tabii sen bugün beni böyle aptalca çırpınırken görünce etkilendin galiba biraz. Ama sen kolayı sevmezsin ki Kuzgun. Unuttun mu? Yerde yatarken keyiften dört köşe olduğuna eminim.
Bırakacak mısın konuşayım?
Buldun mu Behram'ı?
Gelmişsin.
Öyle.
Sonuç?
Behram'a ulaşamadım. Gelen giden yok. Sıfıra sıfırız.
Boşa kürek çektik yani.
Şimdilik.
Bora'nın yaptıkları yanına kar kalacak yani.
Hiçbir şeyin kâr kaldığı falan yok. Bora ölecek. Öyle ya da böyle.
Kuzgun hayır. Kan davası gütmeyeceksin.
Dava falan yok ki ortada. Bora Dağıstan'la elde olmayan nedenlerden ötürü hayatına birkaç gün uzatma aldı, o kadar. O da bunu öğrenecek zaten. Mesajım çok net ulaşacak.
Bora Bey, bu size geldi.
Kimden?
Kurye Kuzgun Cebeci dedi.
Sıramı savdım diye tasalanma. Ben asla unutmam. Sana emanet. İyi sakla. Zamanı gelince gerçek yerini bulacak.
Kuzgun yalvarıyorum bak, aynı şeyleri tekrar tekrar konuşmayalım. Kana karşılık kan istemiyorum arkadaşlar.
Dila, sen bu meseleye karışma.
Ya abi başlama sen de lütfen.
Bundan sonra yolumuz ayrı. Sen tek, ben tek.
Ona ne şüphe.
Abi, Bora'ya bulaşma. Behram'ın korumasındaki bir adama zarar veremezsin, anlayın ikiniz de. Bora'ya zarar verirsen Behram'a vermiş olursun. Sen de zaten bunun için Behram'a ulaşmaya çalışmadın mı? İntikam hırslarınıza yenilip başımıza daha büyük dertler açmayın.
Ah.
Duyuyor musun sen beni acaba?
Duymuyorum Dila, tünele girdim.
Kimmiş Behram? Çok merak ettim. Yüzünü görebildin mi bari?
Söyledim ya. Görmedim Behram falan.
Hı hı. Beni Ali'ye söylediğin yalanlarla geçiştiremezsin Kuzgun.
Allah gerçek bu. Ben bir duşa gireceğim.
Babanın nasıl öldüğünü biliyor musun? Babanı ben öldürdüm ama sen beni öldüremeyeceksin. Çünkü sen baştan aşağı sevdiklerinle kuşatılmışsın çocuk. Sevdiğin çok. Kimsenin bilmesine gerek yok, ben biliyorum. O tetiği çektiğin anda Meryem, Kumru, Kartal, uğrunda ölümü göze aldığın Dila, hepsi ölür.
İyi misin? Hiç iyi gibi görünmüyorsun.
Behram'la neler oldu anlat bakalım.
Biliyor musun? Adamı en çok güvendikleri yıkıyor. İlk 8 yaşında öğrendim bunu. Babamın meslektaşı sattı. Kardeş hesabı. İhanet etti. Dedim Kuzgun, dostuna, silah arkadaşına bile güvenme. Sonra annem, 3 çocuğundan birini seç dediler. Beni seçti. Keşke duymasaydım ya. Beni öyle alıp götürselerdi keşke zorla. Beni annem seçmedi. Beni terk etti. Vazgeçti benden. Dedim Kuzgun, annene, aileye bile güvenmek yok. Köpekleri seviyordu ya.
Dedim Kuzgun, senin bu dünyada güvenebileceğin hiç kimse yok. 8 yaşındaydım ha. 8. Daha olsa bu kadar ihanete yıkılırdı. Ben yıkılmadım. Ama 20 yıl sonra. Tam 20 yıl sonra ilk kez.
Ne oldu? 20 yıl sonra ne oldu kuzum? Kapatma kendini. Susma, anlat ne olur. Ne oldu 20 yıl sonra?
Bir şey yok. Ezber tazeledim. Kuzgun Cebeci'nin bu dünyada güveneceği kimsesi yok. Hiç kimsesi. İnsanı en çok güvendikleri öldürür. En çok onlar öldürür. Ben sana hiç güvenmedim. Hiç. Kadere bak, bir sen öldürmedin beni. Satmadın. İhanet etmedin. Senden başka kimse canını önüme atmadı.
Ben de atmadım ama. Benim yaptığım her şey geçmişten. Yani vicdan azabıyla yapılan şeyler.
Eyvallah. Yani diyeceğim şu ki... Ne bileyim... Olur da bir gün becerebilirsem... Bir sana inanmak isterim. Beni şuramdan vur diye. Gelen senden gelsin. Başımla beraber derim.
Ama işte bendeki de kalp değil, kara delik mübarek. İlk fotoğrafını da sen çektin ha. Gülmek de yakışıyor sana bu arada. Haberin olsun.
Aklımda tutarım.
Hadi eyvallah.